Evet, bu videomuzda sıralama özelliğinden bahsediyor olacağız. Sıralama özelliği Excel'de en çok kullanılan özelliklerinden bir tanesi. Ne zaman kullanırız bu özelliği? Örneğin bir tablomuz vardır. Bu tablomuzda belli alanlar var. Bu alanlardaki istediğimiz bir veya birden fazla alana göre tablomuzda küçükten büyüğe, büyükten küçüğe, A'dan Z'ye, Z'den A'ya ya da tarihsel bir veri varsa eskiden yeniye, yeniden eskiye şeklinde bir sıralama yaparız. Ya da renklere göre bir sıralamalar yapabiliriz. Koşullu biçimlendirme simgelerine göre bir sıralamalar yapabiliyoruz. İlk etapta sıralama özelliğine birkaç noktadan ulaşabiliyoruz. Birincisi giriş menüsü içerisindeki düzenleme grubu içerisinden sırala ve filtre uygula grubu içerisinden. Şöyle 3 tane seçeneğimiz var. İkincisi veri menüsü içerisinden hemen sırala ve filtre uygula grubu içerisinden A, Z, Z, A ve özel sırala kısmında. Üçüncüsü sağ tık menüsü içerisinde sırala alanı vardır. Buradan ulaşabilirsiniz. Dördüncüsü eğer yukarıdaki hızlı erişim araç çubuğuna eklediyseniz A, Z ve Z, A sıralamayı, örneğin şuradaki hızlı erişim araç çubuğunu açtığınız zaman artan sıralama ve azalan sıralamayı, bunları özellikle ilk sıralara eklemeye gayret edin. Artan sıralama ve azalan sıralamayı seçerseniz buradan da faydalanabilirsiniz. Gelelim şimdi neler yapabileceğimiz. Genel olarak bir şey ifade edeyim şimdi. Eğer tablomuzun genelini etkileyecek bir işlem yapmak istiyorsak o zaman belli bir alanı veya tablomuzun tamamını seçmemize gerek yok. O alandaki bir tane hücreyi seçmemiz yeterli olacaktır. Örneğin ben tüm tablomu A ile Q arasındaki bütün verilerimi tutar alanına göre büyükten küçüğe doğru sıralamak istiyorum. O zaman yapmamız gereken o tutar alanındaki herhangi bir tane hücreyi seçmek ve herhangi bir yerden ZA'ya basmak. Gördüğünüz gibi tüm tabloyu tutar alanına göre büyükten küçüğe doğru sıralamış olduk. Küçükten büyüğe sıralayalım. İstediğimiz herhangi bir alanda yapabiliriz. Metin, sayı, tarih hiç fark etmez. Örneğin navlun firması seçtim. AZ ya da firma seçtim. AZ gibi. Herhangi bir alana göre yapacaksak bu şekilde yapabiliriz. Eğer birden fazla alana göre sıralama yapmak istiyorsak o zaman mecburen şuradaki özel sıraladan faydalanmamız gerekecek. Hemen tıklıyorum özel sıralamayı. Gördüğünüz gibi tablomuzun tamamını kendisi otomatik olarak seçebiliyor. O yüzden en başta da biz sadece bir tane hücreyi seçerek tamamını bu şekilde sıralatabiliyoruz. Zaten bu seçimi kendisi yapıyor ve istediğim alana göre uyguluyor. Buraya da kendisi onu yazıyor gördüğünüz gibi. En son uygulamış olduğum neydi? Firma alanına göre A'dan Z'ye sıralamak. Yani yapılan işlemleri bize göstermeden çok hızlı bir şekilde böyle zaten yapıyor. Şöyle dikkat edin bakın. Tutar alanındaki bir tane hücreyi seçtiğim anda ZA'ya basacağım ve ekranda bir yanma sönme gibi bir işlem olacak. Yani tamamen sıralaya basıyormuşum gibi bütün alanı seçiyor. Sonrasında hangi alana göre sıralama yaptıysam, hangi koşula göre ve düzene göre yaptıysam onları kendisi belirtiyor ve sonrasında uygulayıp bu pencereyi kapatıyor. Bunları yaparken çok hızlı yapıyor ve biz fark edemiyoruz. Şimdi birden fazla alana göre sıralama yapalım. Mesela ne yapalım? Hemen ilk etapta düzeyi sil diyelim. Excel'de ekrana gelen bütün pencerelerdeki Butonların üzerindeki yazılar da dahil olmak üzere hepsini okumakta fayda var. Yani düzey ekle, düzeyi sil, düzeyi kopyala, yukarı taşı, aşağı taşı, seçenekler ne varmış bu sıralama seçeneklerine ona bakabiliriz. Verilerimde üst bilgi var seçeneğimiz var gibi ekranda ne var ne yok, tamam, iptal, bütün seçeneklere bakmamız lazım. Bütün yazılara, bütün düğmelere, butonların üzerinde ne yazıyorsa hepsine bakmamız lazım. Şimdi biz şöyle yapacağız. Öncelikle düzey ekleyerek başlayacağız. Diyelim ki firmasını A'dan Z'ye sıralatmak istiyorum. Sıralama koşulu hücre değerleri varsayılan olarak seçilir. Yani hücrenin içindeki değerlerle biz genellikle işlemler yaparız. Arka plan dolgu rengine göre yapabiliriz, yazı tipi rengine göre yapabiliriz, koşullu biçimlendirme simgesine göre yapabiliriz ama genellikle %90 küsür hücre değerleri baz alınarak bir sıralama yapılır. Önce firması A'dan Z'ye sıralansın. Tamam. Bir sıralama daha yapalım. Düzey ekle diyorum. Firma kısmına geldim. Sonrasında tutar alanına göre bir sıralama yapsın. Onu da büyükten küçüğe doğru sıralasın. Yine hücrenin değerlerine baksın, içindeki veriye baksın demek istiyoruz. Önce firma alanını A'dan Z'ye doğru sıralayacak. Daha sonra da tutar alanını büyükten küçüğe doğru sıralasın demiş olduk. Tamam dediğim anda önce firmasını A'dan Z'ye sıralar ve bu firmalara da bakarsanız eğer tutar alanların hepsi büyükten küçüğe doğru kendi içinde sıralanmıştır. Bunu birazcık daha şöyle arttıralım. Bir düzey daha ekliyorum. Tam şöyle araya. Referansı da A'dan Z'ye olsun. Yani firmasını A'dan Z'ye, ona bağlı olarak referansları da yine A'dan Z'ye ve yine oluşan o sıralamanın da devamında da tutar alanını büyükten küçüğe doğru sıralamış olalım. Tamam diyorum. Bakın firması A'dan Z'ye, hemen referansı A'dan Z'ye olacak şekilde devam eder ve her birisinin de şöyle ABC olarak bakalım buna. Şuraya kadar bakın büyükten küçüğe. Sonrasında PA nerede bitiyor? Burada bitiyor. Büyükten küçüğe gibi gibi devam eder. Firma ve referansa göre toplam tutarları büyükten küçüğe doğru sıralamış olduk diyebiliriz. Eğer tablomuzdaki satırlarda bazı renklendirmeler yapıyorsak, kendimiz anlayacağımız bir şekilde farklı farklı renklerle bunları gösteriyorsak eğer, belirtiyorsak diyelim bu şekilde. Hatta şurayı da seçip F4 tuşuna basabiliriz. Bazıları kırmızı ile işaretli. Şunlar diyelim, birazcık daha büyük yazalım. Bazıları farklı bir renk seçelim şimdi. Kendimizce anlayabileceğimiz bazı renkler var diyelim. Bunlar bizim o satırlarla ilgili, o kayıtlarla ilgili bir şey anlattığımızı söylüyor bize. Aslında nedir? Global olarak baktığımız zaman kırmızı bir olumsuzluğu ifade eder. Sarı veya turuncu bir şekilde bir kontrol edilmesi gerekir mantığı vardır. Yeşilde de herhangi bir sorun yok veya uygundur, okeydir anlamına gelir. Şimdi burada örneğin kırmızı olanları ben yukarıda görmek istiyorum. Tablomda binlerce satır var ve bazılarının arka planlarını kırmızıyla boyadım. Ben de bunların hepsini tek bir yerde görmek istiyorum. Bunu filtrelemeyle de yapabiliriz. Sıralamayla da yapabiliriz. Örneğin herhangi bir tane rengin üzerine sağ tıklıyorum. Sırala ve seçili hücre rengini üste yerleştir seçeneğini seçtiğimiz zaman bütün kırmızılar peş peşe gelecektir. Örneğin gelelim buraya, turuncuyu seçelim. Sağ tıkladım. Sırala, üste yerleştir. Gördüğünüz gibi en son uygulamış olduğunuz en üste yerleşecektir.
Bunları toplu olarak şunu yap, bunu yap, sonra peşine bu gelsin, sonra peşine bu gelsin gibi olmuyor. Direkt olarak sağ tıkladığımızda böyle bir seçeneğimiz yok. Ama genel olarak özel sıralamanın içerisinde bunu yapabiliyoruz. Örneğin sıralaya geldim ya da gelmeden önce şöyle hemen birazcık geri alayım. İlk haline gelsin. Sıralayı tıkladım. Daha önce yapmış olduğumuz bütün işlemler hep böyle pencerelerde, hafızalarda kalır. Düzeyleri siliyorum. Tekrar baştan oluşturacağım. Düzey ekle dedim. Sıralama ölçtüm. Benim artık renklere göre olacak ya bu arada yapacağım işlem. Burada hangi alanı seçtiğimin bir anlamı yok. Çünkü tüm alanlarda hep aynı renkler var. Elime en yakın olan firmayı seçiyorum. Sıralama koşulu olarak hücrenin rengini seçiyorum bu sefer. Ve karşıma düzen kısmından şuradan açabileceğim renkler geliyor. Ben önce örneğin kırmızılar yer alsın istiyorum dedim. Daha sonrasında ise tekrar düzey ekle demek biraz anlamsız oluyor. Yani daha doğrusu işimizi biraz uzatır. Ama yine de göstereyim. Düzey ekle. Buradan bir daha firmayı seç. Buradan bir daha rengi seç. Buradan bir de istediğin herhangi bir başka rengi seç gibi demek yerine şöyle yapabiliyoruz. Ben zaten bir rengi seçmiştim. Düzeyi kopyalayı unutmayalım. Çoğunlukla düzey ekle ve düzey sil kullanılır fakat düzeyi kopyala unutulur. Düzeyi kopyalayı seçiyorum. Firma bazında hücre rengine göre yapmam gereken buradan sadece rengini değiştirmek. Diğer alanlarla çok fazla oynamam gerekmiyor. Şu an bu bahsetmiş olduğum, seçmiş olduğum renklere göre bir sıralama yapacaktır. Gördüğünüz gibi. Diğerleri kendi sırasınca aynen devam eder. Geriye alacağım şimdilik. Diyelim ki sütunda bazı koşullu biçimlendirme simgeleri uyguladık. Hemen giriş menüsüne geliyorum. Koşullu biçimlendirme. Renk ölçeklerinden renk ölçeği olabilir, simge olabilir, fark etmez. Hadi simgeyi seçelim şimdi. 3 üçgeni seçtim. Şöyle neye göre kırmızı, neye göre yeşil, neye göre sarı olduğunu koşullu biçimlendirme konusu içerisinde anlatmıştım. Baktığınız zaman burada bazıları yeşil, sarı, kırmızı gibi renkler var. Örneğin benim işim yeşillerle ise hemen o simgenin üzerine sağ tıklıyorum. Sırala ve seçili biçimlendirme simgesini en üstte yerleştir diyerek bütün yeşil olanların yukarıda görünmesini sağlayabiliyorum. Ben de onlarla ilgili bir işlem artık rahatlıkla yapabilirim. Kırmızının üzerine sağ tıklıyorum. Sırala ve seçili biçimlendirme simgesini en üstte yerleştir gibi seçeneklerimiz var. Dikkat etmemiz gerekenler de var bu arada. Örneğin tablolarımızın arasında şöyle bir boşluk olmasın sıralama yaparken. Çünkü geldim buraya örneğin veri menüsünden yapalım. A'dan Z'ye sıraladım veya Z'den A'ya, tablonun sol tarafı etkilenirken sağ tarafı etkilenmez. Sebebi artık iki tane ayrı bir tablodur. Sol taraf ayrı bir tablo, sağ taraf ayrı bir tablodur. Bazen bu hataya düşebiliyoruz. Bu şekilde renklendirmeler olduğu için şu an hatayı fark edebiliyoruz. O renkler aynı sırada, aynı satırda devam etmiyor şu an baktığınız zaman. Bu hatayı fark edebiliyoruz. Ama renklendirmeler olmasa bu hatayı fark edemeyebiliriz. Sıralamayı çok hızlı yaptığı için bir taraf etkilendi, bir taraf etkilenmedi olayını gözden kaçırma ihtimalimiz yüksek. Bazen şöyle yapabiliyoruz. Bu alanın tamamını temizleyip de yine iki tane ayrı tabloymuş gibi kabul edip Bunun farkında olmadan yine sıralamalarımızı yapabiliyoruz. Ya da sütunu açıyoruz, sonrasında sağ tıklayıp gizle diyoruz. Gizlemiş olduğumuz orada o boş sütunun olmadığı anlamına gelmiyor. Orada bir boş bir sütun var ama bize gösterilmiyor. Gösterilmese bile orada bir boşluk var. Tamamı boşsa onlar artık iki tane ayrı tablo halindedir ve sol taraf ayrı hareket eder, sağ taraf ayrı hareket eder. Bu ne demek oluyor şimdi? Bir boş sütun olmasın arada kesinlikle. Akabinde herhangi bir birleştirilmiş hücre de olursa tablolarımızda bir sıralama yapamıyoruz. Örneğin geldim, veri menüsünden yapıyorum. ZA. Bunu yapmak için tüm birleştirilen hücrelerin aynı boyutta olması gerekir diye bir ibare geliyor. Bu da çoğunlukla olamayacak bir durum olduğu için bunu uygulayamıyoruz. Örneğin birleştirdim. Sonrasında birebir aynı şekilde aldım, buraya yapıştırdım. Şunu da bir kaldıracağım. Eski haline getireceğim şimdi. Şurada da herhangi başka bir veri var. İkisi de aynı. Fakat veri menüsüne gelip bir sıralama yapmak istediğimde bunu yapmak için tüm birleştirilen hücrelerin aynı boyutta olması gerekiyor diyor. Dolayısıyla birleştirilen hücreler aynı boyutta olsa bile buna izin vermeyecektir. Evet, sıralama yaparken dikkat etmemiz gerekenleri tekrar söyleyeyim. Arada boş bir sütun olmaması gerekiyor. Varsa bile gizlenmemiş olması gerekiyor. Çünkü gizlenmiş olduğunu fark edemeyebiliriz. Dolayısıyla sıralama yaparız. Renklendirmeler de yoksa o zaman karşımıza bazı sorunlar çıkabilir. Onun haricinde bir de hücre birleştirmeleri kullanılan bir tablomuz varsa o zaman da o tabloda bir sıralama yapamıyoruz anlamına geliyor. Evet, sıralama özelliğini bu şekilde anlatmış oldum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.